Dünyanın zirvesine bir yolculuğa hazır mısınız? Bu video serimizde dünyanın en yüksek on dağını keşfedeceğiz ve bu zorlu zirvelere ulaşanların inanılmaz başarılarını kutlayacağız. sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yüksekliğiyle Everest, dünyanın tartışmasız en ünlü dağıdır. Nepal ve Çin sınırında bulunan bu devasa zirve nesillerdir dağcılar için en büyük ödül olmuştur. Zirvesine ulaşmak insan dayanıklılığının ve azminin bir kanıtıdır. Yüksek irtifa, insan vücudu üzerinde ağır bir yük bindirir ve dağcıların her adımda ince hava, şiddetli rüzgarlar ve dondurucu sıcaklıklarla mücadele etmesi gerekir. Ancak bu zorluklara rağmen Everest, dünyanın her yerinden dağcıları kendine çekmeye devam ediyor. Edmund Hillary ve Tenzing Norgay'ın bin dokuz yüz elli üçteki öncü tırmanışından bu yana binlerce insan Everest'in zirvesine ulaştı. Pakistan ve Çin sınırında bulunan K iki, sekiz bin altı yüz on bir metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek ikinci dağıdır ve aynı zamanda en tehlikeli dağ olarak da kabul edilir. Vahşi dağ olarak bilinen K iki, Everest'ten daha dik ve tahmin edilemez arazisiyle ünlüdür. K ikinin zirvesine giden yol dik yamaçlar, dengesiz buz oluşumları ve sürekli çığ tehlikesiyle doludur. K ikiye tırmanan her dört kişiden biri hayatını kaybettiği için katil dağ lakabını haklı çıkarmaktadır. K ikinin zirvesine ulaşanlar, dağcılık dünyasının en seçkinleri arasında yer almaktadır. Nepal ve Hindistan sınırında bulunan Kanchenjunga, sekiz bin beş yüz seksen altı metre yüksekliğiyle dünyanın üçüncü en yüksek dağıdır. Adı, beş kar hazinesi anlamına gelen Kanchenjunga, yerel halk tarafından kutsal kabul edilen beş zirveden oluşan devasa ve etkileyici bir dağdır. bin dokuz yüz elli beş yılında İngiliz bir ekip tarafından ilk kez fethedilen Kanchenjunga, dağcılar için her zaman zorlu bir hedef olmuştur. Dağın ihtişamı ve zorlukları, dünyanın her yerinden en deneyimli dağcıları bile cezbetmeye devam etmektedir. Chapter dört. Lhotse, Everest'in gölgesi. Everest'e çok yakın bir konumda bulunan Lhotse, sekiz bin beş yüz on altı metre yüksekliğiyle dünyanın dördüncü en yüksek dağıdır. Güney zirvesi anlamına gelen Lhotse, Everest ile Güney Geçidi adı verilen bir dağ geçidiyle bağlantılıdır. Lhotse, dik ve teknik tırmanış rotalarıyla bilinen zorlu bir dağdır. Dağın en dikkat çekici özelliği, zirvesine kadar uzanan devasa güney yüzüdür. Dünyanın en büyük kaya yüzlerinden biri. Lhotse'ye genellikle Everest'e yapılan keşif gezileri sırasında tırmanılır, ancak bağımsız bir hedef olarak da değerlidir.
Chapter beş. Makalu, Dev Piramit. Nepal ve Çin sınırında bulunan Makalu, sekiz bin dört yüz seksen beş metre yüksekliğiyle dünyanın beşinci en yüksek dağıdır. Büyük kara anlamına gelen Makalu, dört keskin sırtıyla bilinen izole ve piramit şeklinde bir dağdır. Makalu, teknik tırmanış rotaları ve tahmin edilemez hava koşulları ile bilinen zorlu bir dağdır. Makalu, dünyanın en zorlu tırmanışlarından biri olarak kabul edilir. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar, bu zorlu zirvenin cazibesine kapılarak gücünü ve azmini test etmek için buraya akın etmektedir. Chapter altı. Cho Oyu, Turkuaz Tanrıça. Nepal ve Çin sınırında bulunan Cho Oyu, sekiz bin yüz seksen sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın altıncı en yüksek dağıdır. Cho Oyu, sekiz binlik dağlar arasında tırmanması en kolay dağlardan biri olarak kabul edilir. Ancak bu çocuk oyuncağı olduğu anlamına gelmez. Dağ hala yüksek irtifa, dondurucu sıcaklıklar ve potansiyel çığ tehlikeleri sunmaktadır. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar, nispeten daha kolay tırmanış rotası ve muhteşem manzaraları nedeniyle bu zirveye akın etmektedir. Nepal'in orta kuzey kesiminde bulunan Dhaulagiri, sekiz bin yüz altmış yedi metre yüksekliğiyle dünyanın yedinci en yüksek dağıdır. Beyaz Dağ anlamına gelen Dhaulagiri Peaks, devasa boyutu ve dik yamaçlarıyla bilinen devasa bir dağdır. Dhaulagiri, dik tırmanış rotaları ve tahmin edilemez hava koşulları ile bilinen zorlu bir dağdır. Dhaulagiri, e, ilk kez bin dokuz yüz altmış yılında bir İsviçre-Avusturya keşif gezisi tarafından tırmanılmıştır. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar, zorlu tırmanışı ve muhteşem manzaraları nedeniyle bu zirveye akın etmektedir. Chapter sekiz. Manaslu, Ruh Dağı. Nepal'in orta kesiminde bulunan Manaslu, sekiz bin yüz altmış üç metre yüksekliğiyle dünyanın sekizinci en yüksek dağıdır. Manaslu, dik yamaçları, buzullarla kaplı duvarları ve sürekli çığ tehlikesiyle bilinen zorlu bir dağdır. Manaslu'ya ilk kez bin dokuz yüz elli altı yılında bir Japon keşif gezisi tarafından tırmanılmıştır. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar zorlu tırmanışı ve muhteşem manzaraları nedeniyle bu zirveye akın etmektedir. Chapter dokuz. Nanga Parbat, Katil Dağı. Pakistan'ın Gilgit-Baltistan bölgesinde bulunan Nanga Parbat, sekiz bin yüz yirmi altı metre yüksekliğiyle dünyanın dokuzuncu en yüksek dağıdır. Nanga Parbat, dünyanın en tehlikeli dağlarından biri olarak kabul edilir. Bu ününü dik yamaçlarına, tahmin edilemez hava koşullarına ve sürekli çığ tehlikesine borçludur.
Nanga Parbat'a ilk kez bin dokuz yüz elli üç yılında Hermann Buhl liderliğindeki bir Avusturya keşif gezisi tarafından tırmanılmıştır. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar, zorlu tırmanışı ve muhteşem manzaraları nedeniyle bu zirveye akın etmektedir. Chapter on, Annapurna, Tanrıça Anası. Nepal'in orta kesiminde bulunan Annapurna Pir, sekiz bin doksan bir metre yüksekliğiyle dünyanın onuncu en yüksek dağıdır. Annapurna Pir, dünyanın en tehlikeli dağlarından biri olarak kabul edilir. Bu ününü dik yamaçlarına, tahmin edilemez hava koşullarına ve sürekli çığ tehlikesine borçludur. Annapurna, ilk kez bin dokuz yüz elli yılında Maurice Herzog ve Louis Lachenal liderliğindeki bir Fransız keşif gezisi tarafından tırmanılmıştır. O zamandan beri dünyanın her yerinden dağcılar, zorlu tırmanışı ve muhteşem manzaraları nedeniyle bu zirveye akın etmektedir. Ve böylece gezegenimizin en yüksek zirvelerine yaptığımız yolculuğu tamamlıyoruz. Bu dağlar hakkında sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve doğanın harikalarını keşfetmeye devam ettiğimiz için, daha fazla macera için bizi izlemeye devam edin.